Ben uzman doktor Yaşar Özdemir, anestezi ve reanimasyon uzmanıyım. Bugün size diş hekimliğinde sedasyon ve genel anestezi hakkında bilgi vereceğim. Diş hekimliğinde uzun yıllardır sedasyon ve genel anestezi uygulaması, geliştirilen ilaçlar, gazlar ve teknoloji sayesinde riskler minimalize edilerek uygulanmaktadır. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve merkezimizde de anestezi uzmanı tarafından biz de genel anestezi ve sedasyonu güvenle uyguluyoruz. Sedasyon nedir? Sedasyon, anestezi uzmanı tarafından damar içi ilaç uygulaması veya solutulan gazlarla hastaya yaptığımız kontrollü bir uyku halidir. Kimlere uyguluyoruz? Diş hekimliği fobisi olanlara, zihinsel engelli çocuk ve yetişkinlere, aşırı öğürme refleksi olan çocuk ve yetişkinlere, lokal anesteziklere karşı aşırı hassasiyet ve duyarlılığı olan kişilere, diş tedavisi uzun sürecek olan ve uyum sorunu yaşayacak olan çocuk ve yetişkinlere uygulamaktayız. Sedasyonlu diş tedavisi nasıl yapılır? Uzman diş hekimi, pedodontist ve anestezi uzmanının birlikte çalışmasıyla mutlaka ameliyathane ortamında, steril şartlarda, yeterli ekipman ve donanımla yardımcı personelle birlikte uygulanır. İşlemler genellikle bir ile üç saat kadar sürer fakat işlemin uzunluğuna göre bu süre değişebilir. Genel anesteziden farkı, hastanın solunumunun makineye bağlı olmadan normal şekilde devam etmesi, bu esnada hastanın oksijenizasyonu, kalp ritmi ve atım hızının monitorizasyonla izlenmesidir. Genel anestezi uygulanacak ya da sedasyon uygulanacak hastalarımızda önceden gerekli kan tetkikleri yapılıp, yandaş hastalığı olanlarda gerekli konsültan hekimlerden de bilgi alınarak risk minimalize edilerek genel anestezi ve sedasyon uygulamaktayız. Sedasyon ve genel anestezi tehlikeli midir? Sedasyon ve genel anestezi diş hekimliğinde birçok tedavide rutin olarak sıklıkla kullanılmaktadır. Ameliyathane ortamında uzman diş hekimi, anestezi uzmanı, anestezi teknisyeni, ameliyathane hemşiresi ve diğer ekiple birlikte uygulandığı zaman riskler minimaldir, sedasyondan korkmaya gerek yoktur. Sonuç olarak hem hastaya hem de diş hekimine büyük bir konfor ve rahatlık sağlayan sedasyon ve genel anestezi gibi iki güçlü silahımız varken diş tedavilerimizi ertelemeyelim, güvenle yaptıralım.